Men sığar iki cahan, bu cihana sığmazam, gökler mekan melek.
Merhaba dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yapısı itibariyle oldukça beğeni toplayan camiler arasında yer alan Pertevniyal Valide Sultan Camisi'ni inceleyeceğiz bugün. Her sene yoğun bir şekilde ziyaretçi akınına uğrayan bu cami özellikle mimari tasarımı ile bir adım öne çıkıyor. Peki Pertevniyal Valide Sultan Camii nerede? Bu caminin tarihi, özellikleri, hikayesi ve mimarisi hakkında size kısaca bilgi vermek istiyorum. Dünyanın farklı yerlerinden önemli isimlerin bir arada çalıştığı bu özel cami, Osmanlı döneminde yapılmış en özel yapılar içerisinde yer alıyor. Özellikle tarihi dokusu ve diğer camilere göre farklı bir mimari yapısı pek çok insan tarafından ilgi görmesine sebep oluyor. Pertevniyal Valide Sultan Camii İstanbul'da Avrupa yakasında bulunmaktadır. İstanbul'un Suriçi Aksaray Meydanı'nda yer aldığını söylemek mümkün. Atatürk Bulvarı ile Turgut Özal Caddesi köşesinde yer alıyor. İstanbul'un farklı semtlerinden rahatlıkla toplu ulaşım araçları kullanılarak bu bölgeye ulaşım sağlamak mümkün. Eğer özel araçla gelmeyi düşünüyorsunuz, yine Aksaray Meydan'a gelerek Pertevniyal Valide Sultan Camisi'ni ziyaret edebilirsiniz. Bu kıymetli cami 1867-1871 yılları arasında inşa edilmiş. Sultan II. Mahmut'un eşi ve Sultan Abdülaziz'in annesi olan Pertevniyal Valide Sultan tarafından yaptırılan bu caminin mimarı Montani'dir. Caminin planlarını ise Sarkis Balyan çizmiş. Hazırlanmasına da Hagop Balyan katılmış. Caminin çizim işlerinde desinatör Osep, uygulama ve şantiye yönetimi için ise Bedros Kalfa yapmış. Neogotik tasarımıyla Pertevniyal Valide Sultan Camii bu anlamda klasik camilerden oldukça farklı bir mimariye sahip. Pertevniyal Valide Sultan Camii'nin temel atma töreni, devletin ileri gelenlerinin, din bilginlerinin, hocaların katılımıyla düzenlenmiş. Valide Sultan ise temel atma törenini meydanı rahatlıkla görebilen bir evin penceresinden seyretmiş. Caminin tek şerefeli iki minaresi de Dolmabahçe Camii'nin minarelerinden daha geniş tutulmuş. Caminin iç kısmı da yine Dolmabahçe Camii'ne göre daha geniştir. Yüksek fakat küçük bir kubbeye sahip olan bu caminin neogotik yüzey bezemeleri ayrı bir güzellik katıyor. Sağ tarafta mermerden yapılmış mihrabı görüyorsunuz. Bu görsel zenginliğin aynısına caminin iç mekanlarında da rastlıyoruz. İç mekan baştan başa altın yaldızla parlatılan mavi rengin yoğunlukta olduğu kalem içi süslemeler ile donatılmış.
Pertevniyal Valide Sultan Camii İstanbul'daki camiler için pek alışılmadık ve göz kamaştırıcı avlu kapısıyla da dikkat çekiyor. Bu camide birden fazla mimari tarz kullanılmış. Osmanlı mimarisi, gotik mimari, İslami mimari ve Rönesans mimarisine rastlamak burada mümkün. Dış cephede olduğu kadar iç mekanda da yoğun süslemelere sahip ve mavi rengin hakim olduğu kalem işi süslemeler göz alıyor. Burası sadece bir cami değil, türbe, sebil, çeşme, kütüphane ve mektepten oluşan bir külliye şeklinde tasarlanmıştır. 1911'de bir yangın geçirmiş, 1956 ve 59 yılları arasında ise Aksaray Meydanı ve çevre düzenlemesi esnasında türbe ve sebil de kaldırılmıştır. Valide Sultan Camii'nin arsası üzerinde 1768 yılında yapılmış olan Mustafa Efendi Camii bulunuyordu. Ancak onun yanmış harabeleri yıktırılarak bu cami yaptırılmıştır. Bütün cepheler son derece zarif ve taş işçiliği ile sanki dantel gibi süslenmiştir. Tarz olarak da Ortaköy Camii'ne benzetilir. Ben de belirtmek isterim ki gördüğüm en güzel camilerden biri. O kadar estetik ve sanatsal duruyor ki gerçekten bakmalara doyamadım. Eğer sizin de yolunuz düşerse mutlaka görülmesi gereken camilerden biri diyorum. Uğramadan geçmeyin.